Normal yas sürecinde kişinin beş aşamadan geçtiğini gözlemleriz. İlk aşama kaybını ardından hemen ardından ortaya çıkan aşamadır. E, bu aşamada kişi e, yaşadığı kaybı idrak etmekte zorlanır, bir hissizlik dönemi yaşar. Bu aşama şok ve inkar dönemidir. Şok ve inkar aşamasıdır. Bunun hemen ardından ortaya kişinin yaşadığı kayıpla yüzleştiği ve bu kayıptan ötürü kızgınlık yaşadığı öfke aşaması devreye girer. Bu aşamadan sonra ise üçüncü aşama olarak kişinin yaşadığı kayıpla başa çıkabilmesi için yaşadığı kaybı en aza indirebilmek adına Tanrı ile bir anlaşma yapmaya çalıştığı bir pazarlık aşaması deneyimlenir. Bu pazarlık aşamasından sonra kişi dördüncü aşamaya girer ve yaptığı, yaptıklarının bir işe yaramadığını, bu pazarlığın işe yaramadığını gözlemler ve yoğun bir acı ve üzüntü deneyimlemeye başlar. Bu aşama depresyon aşaması olarak adlandırılır. Depresyon aşamasından sağlıklı bir şekilde geçerse de kişi kaybı kabullenme aşamasına gelir ve kaybettiği kişiyi özlemeye devam etse bile normal hayatına, normal işlevselliğine döner. Kişi bu beş aşamadan geçerse, bu beş aşamayı tamamlarsa yas sürecini sağlıklı bir şekilde tamamlamış olur diyebiliriz.